Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Steal a Brainrot oynuyorum ve dün olanları, yani dün yeni gelenlerin hepsini bir anlatmak istiyorum size. Yani dün güncellemede ne geldi diye hemen bir anlatmak istiyorum. Bu arada bu event de hmm, dün geldi. Hepsini anlatacağım. Öncelikle bu event başladıktan sonra, yani bu, bu event başladığında size bir kürek geliyor. Ve bu kürekle mezar taşlarını böyle kazabiliyorsunuz. Böyle kazıp içinden bir şey gelecek. Böyle bazen şeker geliyor, bazen brainrot geliyor. Boş yeriniz varsa direkt sizin üste gidiyor, diyor sizin base'e. Yoksa da halıya gidiyor. Halıdan işte öyle gidiyor. Halıdan halıya doğru gidiyor. Sonra halıdan normal brainrot gibi gidiyor. Şimdi size bir brainrot gelsin göstermek istiyorum. Bu arada şeker geliyor bu arada. Şekerlerle Spooky Lucky Block açabiliyorsunuz. Bakın, bekleyin, hemen göstereceğim size. Evet, mesela burada bir şey olmuş. Hemen spawn edebiliyoruz. Ettim bir tane spawn. Yalnız benim de bir şey silmem lazım. O arada geldi diyor. Aa, Yin Yang geldi. Yin Yang event olduğunda Yin Yang geldi. Bakalım e, mezarlık gelecek mi? Mezarlık gelirse iyi olur aslında. Muhtemelen gelmeyecek mezarlık ya. Alsam mı acaba? Hı, bekleyeyim de. Böyle baştan mı geliyor böyle baş? Evet, başta şanslı olsak geliyor. Neyse. Yin Yang Spooky Lucky Block geldi. Hemen açalım. Şanssızım. Mumi Ambalabu geldi. Hatta bir çekiliş gibi bir şey de yapsak sizlerle beraber. Hem çekiliş yapalım bence ya. Çünkü o kadar çok şey geldi ki birazcık şanslıyım. Dün çok şanslıydım ve pot pumpkin çıkardım. Videoları az önce paylaştığım videodan görebilirsiniz. Pot pumpkin çıkarmıştım ki ben de bunu anlamadım. Bir de yin yang gelmiş üstüne. Ama şimdi nedense gelmiyor Brainrot. Gelse göstereceğim size. Sonra galiba yine kapanıyor üstleri. Mezarlıktan yani. Bitesi göre event şu oluyor.
Evet, geldi bu arada birinci brainrotumuz. Skull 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 geldi. Altın geldi. E, Skull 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 var bende. Bu arada sizde brainrot varsa bende olmayan indeks için Halloween. Yani verirseniz çok sevinirim. Çünkü altı brainrot kaldı. Halloween base açmak için. Yani verirseniz çok sizi çok minnettar olurum. Evet. Ama vermezsiniz muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü yani beni şimdiye kadar hiç kimse bir şey yapmadı. Takipçilerden falan. Hiç kimse bir dakika. Of. Oh, hızlı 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 hızlı. Hızlı olursak hemen ee, şey yapabiliriz. Şu anda ekrana basma sesi geliyor diyecektim. Skull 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 geldi. Süper. Yin yang skull skull skull. Aa, gitti. Bari skull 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 alayım. Sat. Şu mami sat. Lili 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 değil. Skull skull skull. Ama ben bunu çekiliş yapayım. Yani bunu hediye vereyim sizlere. Çok basit aslında. Yani çekilişe katılması çok basit. Şöyle bakayım hangi brainrotlar var. İşte bir tane böyle tung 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 sitos var. Tung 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 sitos ve şey yapacağım. Bir de işte skull skull skull. İkisi de iki nokta bir milyon veriyor saniyede. Bu arada size hemen Pot Pumpkin'i göstereyim, çıkardım. İşte buradaki üç brainrot dün geldi. Burayı sağ olsun Zero Bacon Day adlı arkadaşım verdi bana bunu. <laughs> Ben çaldım mı neyse. Siz bir şey duymadınız. Evet. Hı hı. Ben aldım. İşte verdi kendisi. Hı hı. Kendisi verdi. Evet. İşte burada Pot Pumpkin'imiz var. <laughs> Satıyorum şimdi. Şöyle hemen size göstereyim. Evet, bu buraya böyle gözüküyor. Bir dakika, indeksin acaba normal hali görünüyor mu bakalım. Hmm, Los Mobilis var. Heh, evet. Şöyle gözüküyor hemen bir. Şuradaki Pot Pumpkin gözüküyor. Evet, ben de ben çok şanslı olduğumdan Yin Yang versiyonunu aldım.
Normal kaç para verdiğini hiçbir fikrim yok ama yin yang olduğundan dolayı yirmi iki milyon veriyor sanırım. Bakayım hemen. Ups, düştüm. Ay dur, kayım. Kayım ne kay, kayım ne ya? Hemen bir bakayım. Hmm, koyayım bakayım hemen. yirmi iki milyon veriyorum saniyede. Şimdi en iyi brainrot'um e, en köşeye geçsin. O zaten bu olduğu için. Bu buraya. Bu da bunun arkasına. Değil mi? on iki nokta bir milyon veriyor galiba. Evet, secretmiş. Ben bunu e, Rainbow yazan yere Brainrot God yazıyor sandım. Secretmiş bu. Şanslıyım. İlk Lucky Block'tan secret geldi. O Rainbow Spooky Lucky Block'tan. Şimdi, şimdi bir Esok Sekolah falan gelirse süper olur. E tabi şey, nerede kalmıştık? Evet. Eventlerde kalmıştık. Böyle bir şey geldi. Duvar gibi bir şey geldi. Ee, bütün eventlerin ne zaman geleceğini söylüyor. Yani bir event gelecek. Bu trick or treat gelecek. Burada no, şey var. Burada evler var. Kenarlarda evler var. Şöyle. Ve evleri kapılarını çalacaksınız. Sonra trick or treat diyeceksiniz. Aslında kendiliğinden veriyor. Kapıları çalıp şey edeceksiniz. Brainrotlar gelecek. Sizi şeker veya şaka yapacak. Yani şaka itiyor sizi. Vuruyor. Şeker de şeker veriyor işte. Şanslıysanız yirmi beş. Yok, şanslıysanız elli veriyor. Değilseniz de yirmi beş veriyor. Evet, bir şey yapmak istiyorum. Ee, bu arada öyle konuşmadığım yerlerde düşünüyorum ne diyeceğim diye. Çünkü konuşmakta çok kötüyüm. Hı hı. Gerçekten de çok kötüyüm. He, bir canlı yayın açmaya çalışacağım bugün açabilirsem. Yani beklemeyi unutmayın. Yani böyle bekleyin, tamam mı? Be bekleyin böyle. Hı hı hı. Bekleyin. Bakacağım, eğer bir like gelirse nasıl geldiğini bakamıyorum. Bilmiyorum nasıl geldiğini falan. Telefondan. İşte bir like gelirse direkt, yok. Bir değil de abartmıyor. Çok az vermeyeyim de. Yorumları falan yazın işte. Orada bir şeyler yazılabiliyor herhalde. Salak değilsem bilirim. <laughs> İşte o zaman beş like gelirse bundan çekiliş yapacağım belki. Evet. Hı hı.
beş like gelirse onu vereceğim. Bunu. Veya bunu. Veya bunu veririm. Bunu da şey yaparım. Evet. O zaman bu videonun yorumlarını isminizi yazın. Kullanıcı adınızı yazın. Sonra çekiliş ee, ne zamana kadar olsun? Yarına kadar. Yarına kadar. Böylece şey yaparız. İki gün kaldı bu arada Taco Tuesday'i. Bu sefer kesin olacağım Taco Tuesday. Haftayı bilmiyorum. Muhtemelen olamayacağım. Ee, haftayı muhtemelen oynayamayacağım. Çünkü okul falan var. Hmm. Ama bu sol gün kesin oynayacağım. Bir de şey de lazım bana. Benim Robux'um bitti. Kalmadı. Ee, bu özel sunucuda zaten şey kadar, salı gününe kadar. Salı günü saat üç gibi, Türkiye saati üç gibi bitiyor. O yüzden saat on ikide mi saat birde mi ne event var, onu oynamam lazım. Sabah bir değil de gece bir galiba. Bilmiyorum ki. Türkiye saatleri falan karışık. Ben anlamam öyle. Galiba Türk hmm. Galiba Türkiye'nin batısında arasında bir saat fark var galiba, bilmiyorum. Aha bu kim? Bu kim? Fragola daha var. Bu kim? Aga. Anime. Anime kızı. <laughs> Bilmiyorum ki. Türk mü? Bir dakika. Nışımı kızı. Hay yazdı. Hay. Fragola nereden aldı? Where did you? Can you fuse it? Can you fuse it? Evet. Fuse bitmiş. Fragola nereden almış? Can I see your base? If you fuse it, if you fuse it. Fuse yaparsa şey edeceğim. Belki yapar ve size de göster. Oo, okey diyor. Okey diyor. Yapmak istemiyor o yüzden.
Fuse. Scammer? Ben ne yaptım ya? Şu fuse yapsın, ne çıkacağına bakmak istiyordum. Scammer dedi. Scammers demek istedi herhalde. Aga böyle de bakabilir ki. Bu ne bu ne bu ne? Sana soru aa salamıyormuş tamam. İşte o zaman bu videoda buraya kadardı. Evet. Hı hı hı. Bugün canlı yayın açmayı deneyeceğim. Bilmiyorum açabilir miyim? Açabilirim, bir zamanım var da. Bilmiyorum açabileceğim mi? Açabilmeyi becerebileceğim mi? Evet. Bu arada sanki bunun hmm, bunun şanslarını arttırmışlar sanki biraz çok çünkü aa Çikletere koyduğum yüzde üç şanslı evli don gelebiliyor. İşte mütetere falan geliyor direkt. Bunlardan koyuyorum, normalden koyuyorum. Direkt mütetere gelme şansı geliyor. Bak aa dur. Aa, bu. Sammini koy Sammini. Acaba benim brainler'lar çok iyi olduğundan mı? Bakın. Direkt mütetere gelme şansı geliyor. Lavaka koysam normal. En kötü secret lazım. İlk en kötü secret'ten koyuyorum. Yine de kesin bir şey olmuş buna. Kesin şans arttırılmış. Neyse ben bu videoda bu, buraya kadar, evet. Hı hı hı. İşte kanalıma göz atmayı unutmayın. Her saniye, her dakika, her saat bir şeyler değişebilir yani. Bir, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki o zaman şey olur. Hadi görüşürüz. Bye bye.